Rüyalar Diyarına Yolculuk. Bir zamanlar minik bir kasabada, gece vakti yıldızlarla süslenmiş bir gökyüzü altında sevimli bir çocuk olan Can yaşarmış. Can yatağına uzanmış ve yorgun bir günün ardından uykuya dalmak üzereydi. Ancak o gece Ayışığı'nın sihirli ışıklarıyla dolup taşan bir masal dünyasına davet edildi. Ayışığı Can'ın penceresinden içeri süzüldü ve ona özel bir selam verdi. "Merhaba Can, bu gece seni rüyalar diyarına götürmeye geldim," dedi Ayışığı gülümseyerek. Can sevinçle kabul etti ve Ayışığı'nın sihirli ışıklarına kapıldı. İlk durakları rengarenk balıkların yüzdüğü bir denizdi. Can su altındaki renkli mercan resiflerinde dolaşarak denizaltı dünyasının güzelliklerini keşfetti. Ayışığı ona okyanusun derinliklerinde neşeli şarkılarını öğretti. Sonra Ayışığı ve Can bulutların üzerinde yüzen renkli balonlara doğru uçtular. Balonlar hayal gücüyle dolu bir gökyüzünde süzülerek masal diyarına ulaştılar. Can balonlarla dans etti, bulutlara dokundu ve en sevdiği masal karakterleriyle tanıştı. Rüya yolculuğunun sonunda Ayışığı Can'ı yavaşça odasına geri getirdi. Ayışığı Can'a bir not bırakarak "Her gece pencereni aralayabilir ve beni çağırabilirsin. Rüyalar diyarı senin için her zaman açık," dedi. Ve masal burada biter. Can bu büyülü rüya yolculuğunu hatırlayarak mutlu bir şekilde uykuya dalar. İyi geceler sevgili Can, iyi geceler sevgili çocuklar.